जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
Neden beni seni utandırmam için zorladın Zeyn? Biliyor musun? Bu beni daha çok üzüyor. Seni acı çekerken görmek istemiyorum.
Ben buraya sorunları çözmek için döndüm. Ben kararımı verdim Alya. Ailemi seçiyorum. Ailemi seçiyorum. Ailemi seçiyorum. Ve benim ailem sensin Alya. Sensin Alya. Sensin Alya. Sadece sen, sadece sen, sadece sen. Bundan sonra hiç kimse lokantanı alamaz. Hatta ben bile.
Ah Zain, demek öyle. Aileni değil beni seçtin. İlişkileri istediğin gibi yönlendiriyorsun. Sana nasıl uygun gelirse. Ne güzel değil mi? Daha bir yıl önce ailen için beni terk etmiştin. Ve bugün de anneni, kardeşini, babanı, herkesi terk ediyorsun demek. Aferin. Ne sandın? Sevineceğimi mi? Aileni değil, beni seçtiğin için çok teşekkür ederim Zeyn. Hayır Zeyn. Sana öyle çok acıyorum ki. Bencilliğin için sana acıyorum. Senden nefret ediyorum. Sana hiç saygım yok. Defol git buradan. Çabuk git buradan. Lütfen git. Defol dedim. Şansını kaybet. Şansını kaybet. Lütfen git. Lütfen git. Lütfen git.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
इश्क है।